Herkese merhabalar arkadaşlar. Armanın peşindeyiz. Bugün sezon açılışı yapıyoruz. Galatasaray Lazio maçına geldik. Ee, şu an tribünler biraz boş. Az sonra Victor Osimhen'in imza töreni de olacak burada. Ee, güzel bir atmosfer olacak. Ee, kiralık aşk artık tapulu mala dönüştü. Galatasaray taraftarının isteğiyle, Galatasaray taraftarının çıldırmasıyla Galatasaray yönetimi bu isteği e, boşa çevirmedi ve Victor Osimhen'i yeniden parçalı formayla e, Rams Park'ta göreceğiz bu sezonda. Şampiyonlar Ligi'nde Victor Osimhen'le bir sezon geçireceğiz ve inşallah yolun sonuna kadar gitmek istiyoruz. Kupayı almak istiyoruz. Bu sezona güzel başlayacağız. E, herhangi bir eksiğimiz yok. Bir kaleci bekliyoruz ama e, yeni takımımızda Sane ile Osimhen'le sonradan gelecek Icardi ile muhteşem bir e, sezon geçirmeyi diliyorum. Bu sezon yolunda da sizlerden tabii ki e, beğeni ve abone olmanızı her zaman bekleyeceğiz. Biz bu sezon gidebildiğimiz her maça hem buraya hem deplasmana gitmeye çalışacağız. Şampiyonlar Ligi deplasmanlarına gitmeye çalışacağız. Sizlerden tek ricam bu kanala destek olmanız ücretsiz bir şekilde. Keza Galatasaray'a destek olmanız bu sezon için. E, bildiğiniz üzere Osimhen ürünleri çıktı. E, bu Osimhen ürünlerinden kimin neye bütçesi yetiyorsa e, kulübümüze destek olabilirsiniz. Onu da söyleyelim. E, yirmi beş T L'den başlayıp e, bütçesi yetenler istediği kadar ürün alıp sevdiklerine, e, arkadaşlarına hediye de edebilirler. Onu da söyleyelim. E, bugün e, biraz belki seyirci olarak az ama e, büyük Galatasaray taraftarı yine yalnız bırakmadı. Az sonra da e, video içerisinde büyük sürprizler de var. E, onları da kaçırmayın diyorum. Özel konuklar da olacak videoda. E, o yüzden e, videonun sonuna kadar izlenmesini tavsiye ediyorum sizlere. Galatasaray Lazio maçı Stadyum Vlog iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk Stadyum Vlog'uyla e, başlıyoruz. Size iyi seyirler diliyorum.
Mektebi Sultani ruhunu taşıyan alternatif üçüncü formamızla, alkışlarınızla Galatasaray Lisesi öğrencileri.
Ee, şu anda çok özel de bir misafirle birlikteyiz bugün. Kıbrıs'tan özel transfer olarak getirdik onu. Osimhen geldi, Sane geldi. Kıbrıs'tan da bu maç için İbrahim abi geldi.
Evet abi.
Ee, hoş geldin abi.
<laughs> Abi hoş bulduk. Bir Osimhen falan olmasak da burada olmak mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Abi seni de bugün sahada görecek miyiz?
Atlarsam <laughs>
<laughs> Ya bekliyoruz çünkü e, videolarda zaten hepimiz artık yani maçı bırakıyoruz. Maç sonunu bekliyoruz senin videoların için.
Abi vallahi burada bu sene özellikle maçlara gelmeye çalışacağız ama buradaki bir halı sahayla anlaştık. Belki buradan çıkıp direkt maçlara orada çekim yapabiliriz bu sene.
Abi valla buradan çıkıp bu taraftar senin özeti izlemeye de gelir diye <laughs> düşünüyorum.
<laughs> Onu bekler insanlar, görelim bakalım. Biraz zor olacak bizim için ama.
Ee, dediğim gibi abi çok güzel videolarım var. Zaten herkes artık dediğim gibi yani Süper Lig özetlerini izlemiyor, senin özetlerini izliyor. Daha güzel oluyor diye.
<laughs>
Ee, bu sezon ne bekliyorsun abi Galatasaray'dan, Osimhen'li Sané'li Galatasaray'dan? Keza Şampiyonlar Ligi de var.
Abi ben samimi konuşayım. Bu sene gerçekten büyük bir fark bekliyorum. Bak geçen sene tabii ki güzel gitti ama bu sene özellikle bu kadroyla bir sakatlık olmazsa çok güzel bir fark bekliyorum diğer takımlara. Kaleci bekliyorum ama abi. Kalecimiz yok.
Kaleci kim istiyorsun abi?
Abi herkesin ya büyük isimler konuşulur.
Donnarumma diyorlar, Ederson diyorlar.
Güney'e güveniyorum ama Donnarumma abi. Çünkü şeyde yani Avrupa'da kesinlikle istiyoruz kalecimizi.
Donnarumma istiyorsun. Ee, son olarak abi Şampiyonlar Ligi en önemlisi. Ee, o Atmosferi de yaşayacağız bu sene burada tekrardan. Ee, nereye kadar gider abi Galatasaray?
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Her zaman yani büyük tutmak lazım beklentiyi. Mesela bazıları der ya büyük tutma. Hayır abi, büyük tutmak lazım beklentiyi. Drogba Sneijder'i sezonda büyük tuttuk. Sonuna kadar da gittik yani. Öyle saçma sapan maçlarda eledik. Büyük tutacaksın. Seyirci gelecek maça, destekleyecek. Paraya gelip gelecek. Biraz pahalı tutarlar ama abi pahalı tutar.
Evet.
Oraya kadar okey. Osimhen sana istemeyi biliyoruz ama değil mi?
Evet.
Abi büyük verecekler, paraya kıyacaklar. Kusura bakmasınlar yani. Bak bomboş bugün. Çok da memnun değilim yani bundan.
İnşallah biraz yaz sıcak tatil, insanlar tatile.
Ha, tatil var.
İnşallah sezon başında full tribüne gene başlıyoruz.
Tabii. Aynen öyle.
Formaları tüketeceğiz.
Aha aldık. Ben bunu da aldım.
Hepimiz aldık.
Beyazı da aldık. Bunu da alacağım.
Hepsini alacağız.
<laughs> Desteği vereceğiz yani.
Giyeceğiz abi inşallah her sezon. Ee, son olarak abi geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Videoma katıldığın için teşekkür ederim. Takipte kalacağız zaten inşallah hep birlikte. Ben de Kıbrıs'a geldiğimde, sen de geldiğinde inşallah hep beraber.
Tabii ki tabii ki.
Ee, bu sezon çok daha güzel videolar geliyor. Urban Cypriot kanalında.
Eyvallah.
Hem YouTube hem Instagram. Linki açıklama kısmında olacak. Takip etmeyi de asla unutmayın arkadaşlar.
Evet, mutlaka takip etsinler. YouTube'dan özellikle YouTube Shorts'lara asıldık. Ben de sana teşekkür ediyorum abi. Bize böyle bir burada ağırladığı için. Buradan daha önce maç izlemedim. Ben sana hep oralarda izlerdim. Aşağıdan izledim. Bu yüksekte izlemedim. Teşekkür ediyorum bu yüzden.
İnşallah tekrar nasip olur abi burada hep beraber.
Tabii tabii geliriz. <laughs> Teşekkür ediyorum. iki, üç, Cibaba! Cibaba! La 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 la! Cibaba! La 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 la! Cibaba!
Mikrofonu.
Kanala devam. Bak Armanın Peşinde kanalın ismi.
Evet, Galatasaray arması nerede?
Abi onun peşindeyiz.
Biz oradayız abi.
Sana söyleyeyim.
Aynen.
Ee, buradan herkes, yani bizi herkes mutlaka mutlaka takip etsin. Ben de takipçi olacağım. Ben bilmiyordum o kanalı bu arada.
Evet.
Takip edeceğim. Görelim bakalım. Ama bizi maçlara davet edersen ha.
Tabii ki abi.
Beraber yapalım.
Beraber bundan sonra armanın peşinde de stadyum vloglar geliyor abi.
Armanın peşinde. Tamam abi. Söz bak ben sözü veririm ya.
Tamamdır.
Sen bana söyle ben gelirim. Armanın peşindeyiz. Yapalım. Devam YouTube kanalına. Shorts'lara devam. Görelim bakalım. Ben de kanalda olacağım ama. Haberin olsun yani.
Tamamdır abi.
Ara ara beni davet et böyle gelelim maçlara.
Tamamdır.
Herkes takip etsin Arma.
Bu sezonda armanın peşindeyiz, kimse unutmasın.
Armanın peşinde her sezon olduğu gibi abi. <laughs> İnşallah artık kaç, kaç yıldız sayamıyoruz artık.
Amerikan bayrağını çevirene kadar devam abi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, altıncı yıldız <laughs> sayana kadar geleceğiz yani. <laughs> Tamam.
Numarası. O sadece hızın değil, zarafetin, çalışkanlığın ve tutkuyla parlayan sarı kırmızı bir yüreğin de temsilcisi artık. on numara Leroy! Leroy!
Sane!
Leroy!
Sane!
Kendi deyimiyle Nijerya'dan çıkan bir çocuğun sırtına geçirdiği parçaların gerçek bir parçası o. Ve artık gelecekte yeni hikayeler yazmak için evine döndü. Bizim dediğimiz gibi gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Kralın deyimiyle sadece Galatasaray. Yeniden evine hoş geldin. kırk beş numara Victor! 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 Victor!
I know ballers say they ball well well, but they no fit ball like Ogbeni comot body for the corner, them no fit do am like African number one, big one champion.
İki dünya yıldızının burada olmasını sağlayan önemli isimlerden biri gelecek şimdi. Sportif A Ş Başkan Vekilimiz Sayın Abdullah Kavukçu. Hazır mıyız? Siz istediniz, başkanımız da yerine getirdi. O zaman çok büyük alkışlarla Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Aydın Özbek geliyor.
Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Büyük Başkan! Dursun Özbek! Lay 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 lay. Dursun Özbek!
Büyük Galatasaray taraftarı, başkanımız şimdi sizlere hitap edecek.
Değerli Galatasaraylılar, sarı kırmızılı renklere gönül veren sevgili kardeşlerim, futbol takımımıza yeni katılan iki oyuncu imza töreni, futbol takımımıza yeni katılan iki oyuncumuz imza töreni vesilesiyle stadımız Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Lazio maçı öncesinde bir aradayız değerli kardeşlerim. Hepinize
İstiyor. Taraftar çıldırdı. Ederson'u istiyor. Taraftar çıldırdı. Ederson'u istiyor.
Ama bundan önemlisi kulübümüzle ve taraftarımızla kelimelerle ifade ettiğim
Merhaba Galatasaray fans. Um, I'm really thankful to be here. Uh, I'm really looking forward to play tonight, but also for the season uh, in front of the great fans, the best fans in the world, and uh, haydi Cimbom.
Merhaba Galatasaray taraftarları. Çok teşekkür ediyorum bu akşam geldiğiniz için. Özellikle bundan görmeyi çok istiyorum. Bütün sezonu kazanmanızı istiyorum. Ve şimdi sırada Victor Osimhen var imzasıyla. Osimhen'e kulak vereceğiz şimdi.
Başkanın orijinal.
Merhaba Galatasaray.
Teşekkürler. Solo Egal. Merhaba Galatasaray ailesi. Çok teşekkür ediyorum. Sadece Galatasaray. Başkanım, ön tarafa alabilirsek bir fotoğraf çekimiyle tamamlıyoruz.
Yıldızlı şampiyonu Türkiye'nin tek büyüğü Galatasaray. on dokuz numara Güvenç, dört numara İsmail, altı numara Davinson, yedi numara Roland, on numara Leroy, on yedi numara Elmalı, yirmi numara Gabriel, yirmi üç numara Ayhan, otuz dört numara Lucas,
Torreira,
kırk iki numara Bardakçı,
Abdülkerim,
doksan dokuz numara Mario. Teknik direktörümüz Buruk. Atkılar elde, herkes ayağa.
Altı abi, e, hoş geldiniz öncelikle. Yeni sezon başlıyor.
Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim.
E, neler düşünüyorsun abi bu sezon Şampiyonlar Ligi Lig nasıl bir sezon bekliyorsun abi?
Tufancığım bu sene çok ümitliyiz. Bu sene zaten takım bizi üç yıldır ee, sev, sevmekten yordu. Çok mutluyuz. Lig bizim için artık çıtır çerez. Ben ligde rakibimiz olduğunu düşünmüyorum, değil mi oğlum? Bu sene Avrupa'da iddialı bir takım kurduk.
Evet, bence de.
Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde en azından bir çeyrek final. En azından oyunuyla, taraftarıyla, sahasındaki baskısıyla tüm Avrupa'ya kendini ispat etmiş. Gelecek yılların da basamaklarını birer birer çıkan bir Galatasaray'ı tüm Avrupa'ya duyurmak. Osimhen gibi tüm dünyanın, sadece Avrupa değil, takip ettiği bir transferi sonlandırdı Galatasaray. Çok büyük bir adım. Leroy Sane, arkamda ismi de yazılı. Çok şey bekliyorum ondan. Ee, bu sene çok ümitliyiz. Sen ne diyorsun oğlum?
Ben de babama katılıyorum. Ligde rakibimiz olduğunu düşünmüyorum. Artık hedefimiz Şampiyonlar Ligi. Bugün de Sane'den çok, Sane ve Osimhen'den çok şey bekliyorum.
Evet. Teşekkür ederiz. Bu yıl herkese çok başarılar. Daha çok vlogda beraberiz inşallah.
Gol geldi gol.
Ebe onlara da gol benim ayım. He, olur. Hayvan mıydı ha? Gol.
Galatasaray'ımızın golü otuz dört numara Lucas. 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 Lucas.
Sane. Lan o neydi?
Bence de.
Galatasaray'ımızın ikinci golü otuz dört numara Lucas. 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 Galatasaray'ımızda oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan dört numara İsmail Jakobs. Oyuna giren doksan bir numara Arda Ünyay.